Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda kış için domates nasıl kurutulur onu anlatacağım. Domatesleri dörde böldüm. Ankon ya da Linda diye adlandırılan suyu az olan domates. Ee, şöyle bir ızgaranın üzerine yerleştireceğim. Kururken alttan hava alsın diye, daha güzel kurusun, çürüme yapmasın diye. Bu şekilde tepsinin üzerine yerleştireceğim. Tepsi altta, ızgara üzerinde, rahatça kurusun diye etrafından hava alarak balkona koyacağım. Kuruma aşamalarını sizlerle paylaşacağım. İki tepsi oldu. üç kilo domates. Bir yemek kaşığı kadar üzerine şimdi tuz serpeceğim. Domateslerin üzerine bir yemek kaşığı tuz serptim. üç kilo domatesimiz var. Şimdi balkona bırakacağım. Kurumasını aşama aşama göstereceğim. Domatesler bir gün içerisinde bayağı bir kuruma kaydetti. Havanın da sıcak olmasının etkisiyle. Şöyle gösteriyorum. Döndürüyorum. Arkaları da kurusun diye. Hepsini bu şekilde döndüreceğim. Domateslerin arka tarafını çevirdim. Bir gün sonra ne kadar kurumuş olduklarını tekrar göstereceğim. Tahmini dört beş gün içerisinde kurumuş olacak. Domates kurusunun ikinci günü. Şöyle gösteriyorum. Neredeyse kurudular. Kimisi kurumuş. iki üç güne kadar hepsi kurur. En fazla dört beş günde. Tabi bulunduğu ortamın sıcaklığına göre kuruma durumu değişir. Şöyle gösteriyorum.
Diğer kabımız da aynı. Kurumak üzereler. Hepsini bir kapta birleştireceğim. Domatesleri bir tepsinin üzerine toparladım. Çünkü bayağı kurumuş. İkinci günün sonunda birkaç güne muhakkak toplanır. üç kilodan üç yüz gram kadar domates kurusu çıkar. Tartacağım. Miktarını hep beraber öğrenmiş olacağız. Domatesler kurudu. üç kilo domatesten yüz elli gram domates kurusu oldu. Hava çok sıcak olduğu için beş gün gibi kısa bir sürede kurudu. Tekrar şimdi tuzlayıp serin bir yere kaldıracağım. Kahvaltılarda, yemeklerin içerisinde, tostun içerisinde kullanabiliriz. Yapacaklara kolay gelsin diyorum. Videomu beğenip, yorum yapıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.